on iki Nisan bin iki yüz dört, dördüncü Haçlı Seferi sırasında Kostantinapolis işgal edildi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde medreseler kapatıldı. bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarih Kurumu kuruldu ve tarih araştırmalarında önemli bir adım atıldı. bin dokuz yüz kırk beşte, A B D Başkanı Roswelt, görev başında hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış birde Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insan oldu. Bu Sovyetler için büyük bir başarıydı. bin dokuz yüz seksende Türkiye'de ilk kez bir roman uyarlaması dizi, Küçük Ağa, yayınlandı. bin dokuz yüz doksan iki yılı, Bosna Hersek'in bağımsızlığının tanındığı ve Saraybosna kuşatmasının başladığı bir dönemdi. iki bin onda Polonya Cumhurbaşkanı Lech Kaczynski ve doksan beş kişi, Smolensk kazasında yaşamını yitirdi.